Burada GSH 27 VC Professional elektrikli kırıcıyı görüyorsunuz. Bu alette beton, taş veya asfalttaki en zorlu uygulamaları bile rahatça gerçekleştirebilirsiniz.
Der GSH 27 VC Professional ist der weltweit stärkste Elektro-Abbruchhammer und hat eine Schlagstärke von 62 Joule.
GSH 27 VC Professional dünya çapındaki en güçlü elektronik kırıcıdır ve 62 Joule darbe gücüne sahiptir. Bu özellikleriyle saat başına ortalama 3,2 ton aşındırma hedefler.
Damit erzielt er einen Abschlag von durchschnittlich 3,2 Tonnen pro Stunde. Die robuste Konstruktion und die Fertigung aus hochwertigem Aluminium und Stahlkomponenten gewährleisten eine überdurchschnittlich lange Lebensdauer.
Sağlam yapısı ve üretiminde kullanılan yüksek kaliteli alüminyum ve çelik bileşenler sayesinde ortalamanın çok daha üzerinde bir kullanım ömrü sağlar. Daha alçak ağırlık merkezi ve ergonomik yumuşak tutamakla optimum alet kullanımı sağlar.
Der niedrige Geräteschwerpunkt sowie der ergonomische Handgriff sorgen für die optimale Gerätehandhabung.
Titreşim azaltıcı darbe mekanizması ve bağlı tutamakları sayesinde sadece 8 metre bölü saniye kare seviyesinde çok düşük bir titreşim değerine sahip kırıcı en zorlu uygulamalarda bile öncekilere kıyasla %50 daha az titreşim sağlar.
Der entfernte Einsetzer Abbruchhammer kann mit einem weniger Umdrehungen pro Die erlaubte Einsatzlänge pro
Bu özellikle aletin izin verilen kullanım süresi her çalışma günü için 3 saat daha uzundur. Dünya çapındaki en güçlü elektronik kırıcının performansıyla siz de ikna olacaksınız.
Überzeugen Sie sich selbst vom weltweit stärksten GSH 27 VC Professional.
GSH 27 VC Professional.